Merhaba arkadaşlar, ben Düz Mantık Oyuncularından Safa. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Mirror's Edge. Oyuna şöyle hafif bir göz attım. Nasıl oyun diye. Zor bir oyun olduğunu duydum. İnşallah eğlenirsiniz, seversiniz. Yeni oyuna başlayalım. Normal olsun. Evet, 20 dakikalık bir video olacak. Çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Türkçe yama yaptım bu arada. İnşallah beğenirsiniz. Koşu yapmak bunların hayatıymış yani, öyle diyor. İşte küçüklüğünde bir olaylar olmuş. Annesi babası falan bir olaylar olmuş. Antrenman alanındayız. Video dediğim gibi 20 dakika olacak. Çok uzun bir video olmayacak. Başlangıç videosu. En az 20 dakika videolar yapmaya çalışacağız. Left shift ile eğilmeyi deniyor. Eğildi. Tab ile görevleri görebiliyoruz. Seçenekleri. Bunları ben yaptığım için. Baktığım için biliyorum. Böyle oyuna biraz baktım ki bölümleri çok uzatmayayım diye basılı tutuyor. Ha, bu şekil. Left alt biri ıslık mı çaldı? Basılı tut diyor. Ha. O şekilde. Tamam. Düşüyordum. O yanlışlıkla takla attım.
Evet, bu bizi eğitecek şimdi, yani nasıl koşulacağını falan gösterecek galiba. <clears throat> Slice'ı takip et. Bunların ortamı da farklı, evet. Bu oyun gerçekten hoş bir oyun. Gerçekten sevdim ben bu oyunu. Böyle güzel hareketler yapabiliyorsunuz. Asla hız kesme diyor. Böyle yap diyor. Böyle vur diyor. Ablanın yaptıklarını yapacağız. <clears throat> AD ile borunun dengesini sağlayabilirsin. Hop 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 hop. Düşme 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 düşme. Videolarımda özellikle kendim asla küfretme düşünmüyorum. Yani küfretmeyeceğim elimden geldiği kadarıyla. Yani çok küçük argolar kullanabilirim. O da olsun aga. Ablam sen... Oh, atlıyordum. Ablayı da göremiyorum. Nereye gittin nereye gitmedi. Ağzına tükürdüm. Yavşak. Atladı gitti ya. Göremedim nereye gitti onu. Şuradan çık diyor bize. Şuradan şu sen nasıl gittin oraya ya? Ya bu nasıl gitti oraya ya? Allah için ya. Nasıl gittin ya? Ha şu köşeye dön diyor. Tamam. Tamam. Tamam abi. Gelelim. Ne öleceğiz? Ah sıç. Yuh. Ruh. Lan dur. Oyunun başında yüklenme o kadar. Tamam. Space'e basılı tut, Q yap, bir de yok. Olmadı. Ben ne yapıyorum ben ya? Şimdi şöyle hızlı mı yapayım? Hızlı yapacağız herhalde. Aynen, hızlı yapacakmışız. Buradan hoplayalım. Buraya geldi. Bu kolay ya. Bu arada yeni seriler gelecek. İnşallah beğenirseniz kanalımızı videolar gelmeye çalışacak. Sömestr tatiline girdik. Yapmaya çalışacağız yani. Her gün 2 video gelir. Abla yalnız çok iyi. Çok iyi derken yani şey anlamında çok iyi. Şuraya geldiğinde atlayacağız. Bunu biliyoruz. Ben biliyorum yani. Güzel bir oyun, gerçekten hoş bir oyun. Çekilmeye değer bir oyun. Çekilmeye değer bir oyun. <laughs> Evet, dikenlere batmamak için şöyle yapabilirsin diyor. Şöyle hopladıktan sonra hoppa. Tam yere inerken shift'e basarsanız takla atar ve yani canınız gitmez. Yavaşlamazsınız, daha iyi olur. Hop, buraya mı atlayacağız? Onları biliyorum ya. Ben baktım onlara. Ne yapacağız? Ne yapayım? Aa, bu yumruk attım. Merk seninle hafif bir dövüş yapmamı istiyor, onu bilirsin. Hazır mısın? Tamam hadi, biz de bayanız herhalde.
Sarışın yılan gibi bakıyor. Bunda iş yok. Ben bunu döverim. Baksana abi şunun tipe. Döver la bu bizi. Karnına attık. Ne yap diyor? Space'e var mı? Uçan tekme. Çok güzel. Oo, bu da iyi. Şimdi de silahımı nasıl alacaksın onu gözden geçirelim. Sözde yani. Sözde yani. Kafana vururum seni. Sarışın. Ne arıyor? Başarısızmış. Hop, oo, aldım. Teslim ol senin lanet olası. Burası sıkabiliyoruz. Hemen kuş avlayacağım. Yok mu? Keklik yiyek mi? Aha uçak. Uçak. Sapanla uçak düşüren adam. Ta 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 ta. Ah, bunu aşağı düş. Önde kırmızı. Oo, döv diyor. Kırmızıya döndüğünde. Vaa. Ne oldu? Aha alacağım. O alamadım. Kafaya indirdin. İnsan öyle yapmaz, alır indirir kafaya. R ile başlat. Ha, R ile başlatıyoruz. O şekilde daha kolay alabiliyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam hanımlar, bu kadar antrenman yeter, artık gerçek şeylere dönmemiz lazım. Draken senin için bir işi var Sel. Bir kontrol et, Faith devam etmeye hazır olduğunda bana bildir. Sonra görüşürüz Faith. Orada Faith var. Bizde de Fatih var. <clears throat> Böyle hafiften oyunun şeylerine bir girelim. Ana görevlerine bir girelim. Dediğim gibi yeni seriler gelecek. Sömestr tatiline giriyoruz. 15 tatile. Son 2 gün. Son 2 günümüz kaldı. Ondan sonra güzel bölümler gelir inşallah. Öyle düşünüyoruz. Aklımızda var yani bir şeyler. Ahmet Raşit Bekar'a da buradan teşekkür ediyoruz. Başarılı bir çeviri olmuş. %100 bir çeviri. Güzel, mantıklı çevirmişler yani. Bazı çeviriler görünüyor ki aptalca. Oo. Oo. Coştu. Bacım coştu mu bacım? Ne yapıyor lan? Yavaşlattı mı onu? Ha yavaşlamış. Ben de nasıl oluyor? Adam işi biliyor.
Evet, başlayalım. Evet, eminim kuşlar çok etkilenmiştir. Faith şov yapmayı bırakıp gerçek işine odaklan diyor. <laughs> Öğrettiklerini uygulayalım. Evet, gerçekten iyi bir şey, tırmanış, nasıl söyleyeyim? Böyle free run'a, serbest koşuya tutkulu olanlar gerçekten oynaması zevkli bir oyun. Onlara öneririz. Bir Assassin's Creed sevenler, Assassin's Creed style. Onun modern hali diyebiliriz yani, bu kadın ama o kadar çok kavga dövüş yok. Genelde kaçış üzerine ama tabii kavga da oluyor. Buradan herhalde böyle yapacağız. Hopla. Hop. Lan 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 lan, ne yapacağım? Ne yapacağım? Düşüyordum. Hopla hopla. Evet. Çıkalım. Galiba şu an bizim olayımız bir yere mi gideceğiz? Bizim amacımız ne şu an? Onu bilemedim. <clears throat> Ben hemen aldım diyor. Mavili derken? Mavililer kim oluyor? Mavililer kim? <clears throat> Ne yapacağız? Ben ne yaptım ki ya? Yanlışlıkla bir şey yaptım ama. Lan hadi. Dingil. Allah Allah. Ne oluyor? Tut. Sonunda be. Sonunda be Faith. Helal olsun Faith sana ya. Helal olsun ya. Evet. Burada bir şey yok. Bir şeyler diyorlar ya. Aha, ortam var burada. Kaç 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 kaç. Amcalar, amcalar yapma. Amca, amca yapma. Amca Allah için yapma. Amca, amca dur amca. Amca ne olur amca. Dur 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 şu şuraya şuradan kaçacağız herhalde. Celeste'ye hatta oradan mısın? Neler oluyor? Silah sesleri duyabiliyorum. O kuş birazcık ciddi görünüyor. Kuş derken? Dövüyorlar bizi. Fate geliyorlar. Oo, sana tüküreyim, düşüyorum zannettim. Çıkan sese bak. Hopla hopla hopla. Git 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 git, sıkıyor bak. Vallahi iyi sıkıyorlar ha, bunlar beni yer. Koş Faith koş. Aha. Tut tut tut, ağzıma sıçtı. Affedersiniz. Tut. Ha, ağzına tükürdüm çocuğu. Bir dakika arkadaşlar. Pardon, çok özür dilerim.
<clears throat> Biraz. Ah, şimdi şu silahı deli gibi sıktık zaten. Şuradan mı çıkacağız acaba? Galiba. Da, ne yapacağım? He, şöyle bir şey yapacağız. <gasps> Uuu, düştü zannettim. Gerçekten oyunda siz de yaşıyormuş gibi oluyorsunuz. Güzel oluyor yani. Oyun hoş bir oyun. Çok hoşuma gitti bu oyun benim. Kaç dakika olmuş? Yaklaşık 10 dakika yakın oynayabiliriz. 7 dakikada oynayabiliriz. Oo, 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 oo. Gidin ya. Aha, sustur. Ağzına. Bu bizim mi lan? Aha, kırmızı oldu. Aha, kırmızı oldu. Uhu. Woohoo! Bana bakın. İzleyin beni. Bana bakın la. Evet. Atla Faith, atla. <clears throat> Atladı. Bunun sakin bir iş olması gerekiyor. Neden ateş ediyorlar? Hiçbir şey sadece. Susturacağım. Üstümüze dön Faith. <clears throat> Ne oluyor oğlum oralarda? Ortam mı yapıyorsunuz? <clears throat> Affedersin. <clears throat> Biraz rahatsızım boğazımdan. Merc Slayer. Neymiş ki? Poppy'yi görmeye gideceğim. Pop kim ya? O oyunda yani biraz hikayeden eksik kalmış olabilir. Çünkü anlaşılmıyor. Ve sonra açıklanacak kimin oldukları. Bu kadın da bir Türklük var. Oturuş siyah. <clears throat> Yorucu bir yol. Maviler tetikte parmaklarından koyuyor. Oh, ne oluyor? Oh, kavgam var. Toplayın mı mahalleyi la? Toplayın mı mahalleyi? Kate kim? Bak bir telefon çakarım. O kim lan? Dön dön arkaya vur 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 ağzına vur. Ha, bizim adammış. Merc bu mu acaba? Merc. Merc galiba bu. Evet, kavga çıktı.
Bir 5 dakikada oynayalım. Bitirelim buradan sonra. Battle. Neredeyse oradayım. Mesela kız Ha, Kate kız kardeşi galiba. Daha yeni ateş açılacak dediği yerdeki kız kardeşiymiş. Evet. İlginç olaylar diyecektim, düştüm. Nereye gideceğiz? Uuu! Gömdü bana, elektrik gömdü. Nereye çıktım ya? Uçtu uçtu ama elektrik çarptı. Böyle uçmakta. Ağzına tüküreyim ama. Ya ama yapma ya. <clears throat> Şöyle gidelim yavaştan. Şöyle hoplayayım, bir şey var. Şuradan. <clears throat> Nereye gideceğiz ya? Şuraya uçacağım. 1, 2, 3. Oo, girdi bize. Hopla ulan lan. Ne mal adamsın ya. Adaymış. Başkan pop başkanlığı mı aday anlamadım ben. Şimdi. <clears throat> Pardon arkadaşlar. <coughs> Arada bir su almam gerekiyor ki bir rahatlasın boğazım. Kuruyor çünkü. Evet, iyi oldu böyle. Çıkayım kesin. Ağzını tüküreyim. Düştüm zannettim. Şöyle bir şey deneyeceğim ya. Aa, açılıyor. Hoşmuş. Ben sadece öyle açılıyor zannettim. Uçan tekmeni de açılıyordur. Uçan tekme benim favorim. Buradan ne yapacağız biz? Ne yapacağız? Bir şey mi yapacağız? Ha, E'ymiş. E ile asansörü açtık. Şuradan bakacağız. Aynen.
Evet. <coughs> Gerçekten boğazım çok kuruyor. Burada bir kadın konuştu ama ne dedi bilmiyorum. Paradise, Paradise, cennet falan. Bir şeyler yaptı. Oğlum nasıl bir ayakkabı giymişiz biz, içi açık böyle. Adidas sponsoru zaten bunların. <laughs> Ne oldu? Kate galiba bu. Kate, evet. Burada ne arıyorsun? Ne oldu, sen mi? Hayır. Sen mi öldürdün diyor. Tanımalı mıyım? O Robert Pope, babamızın arkadaşı. Kahretsin o Pope mi? Pope! Bir harfle kurtulmuş adam Pope olmaktan. Tamam, vurmayın. Kötü espri. Şimdi ne olmuş? Bu mu bunu öldürmüş? Ne olmuş ki ben o olayı anlamadım. Ne? Galiba ablaya enseden indirmişler. İndirip bıraktılarsa iyidir de. <laughs> Mal, mal. Bu mal ya, dövün şunu. Arkadaşlar burada bitirelim istiyorsanız bu bölümü. 20 dakika olmuş zaten yaklaşık. Maviler geliyor. Mavili polis oluyormuş, onu da anladım. Tahminince. Teğmen Miller amirimdir. Teğmen diyor, amir diyor. Bırak Japon ablayla gidelim. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Evet, geldiler. İyi günler, iyi oyunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmemeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, özür dilerim heyecanlıyım. Beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Lütfen iyi veya kötü yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.